Merhaba, hoş geldiniz kanalıma, Diyarbakır'ımıza hoş geldiniz ee, sevgili takipçilerim. Bugün e, evde ev pidesi yapıyorum. E, hamuru da yaptım. Evde yaptım hamurumu güzelce. İçindeki malzemeler undur, mayadır. Maya, mayadır, undur. Bu kadar yani, başka bir şey yok. Tuzunu, muzunu attım içine. Biraz pide, ev pidesi yapacağım. Biraz da iki tane de şey e, pizza yapacağım kalan hamurda da. Hamur çok güzel olmuş maşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Başlayalım diyelim. Sevgili takipçilerim, ev pidesi yapıyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Allah'ım iyilik sağlık versin. Beni soracak olursanız ben de elhamdülillah iyiyim, şükürler olsun. Arkadaşlar yumurtalı yumurta da kıracağım bir tanesinin içine yumurtalı. Kaşarı bol olsun. Kaşarlı güzeldir. Ben çok severim kaşarlıyı. Etten çok kaşarı güzeldir. Yani kaşarlı olan güzeldir.
Tereyağı bırakayım. Arkadaşlar evde evden e, e, pide nasıl yapılır fırında, ev fırınında işte görün. Böyle yapılır yani. Başka şey yok yani. Bu, budur. Ancak bu kadar olur. Şimdi bunu fırına sürüyorum. Bu burada olsun. Arkadaşlar şimdi pidemi fırına attım. Fırına sürdüm. Ondan sonra şimdi e, iki tane de üç tane de pizza yapacağım. Üç tane pizza yap, yapayım. Pizzamı da yapayım. Şimdi bunda bismillah. Pizzamın sosunu yapıyorum. E, bunun içinde e, yağıdır, kekikidir. E, hep, hep bütün baharatlardan istediğiniz siz, sizler nasıl kurarsanız yani ben arzu ederseniz sizler. Ben bunu şimdi e, sosunu güzelce yaptım. Bunu altına süreceğim. Çok güzel ve çok şahane oluyor. Bensiz olmaz yani.
Ben şimdi bundan da bırakayım. Da ayrı bir lezzet verir. Ben bundan da bırakayım altına. Çok güzel oluyor. Lezzetli. Sosumu da bırakayım. Arkadaşlar iki tane yumurtalı yaptım. Buna, bu, bunun içinde de iki tane yumurta kırdım. Bu da yumurtalı. Bunlar da sade. Ben şimdi bunu alayım. Bakın arkadaşlar altına. Altı böyle. Arkadaşlar bu da e, yumurtalı yaptım. Sevgili takipçilerim, evde evde ev pidesi nasıl yapılır? Emin olun aynı e, fırında, taş fırında yapılmış gibi oluyor yani. Ta ondan daha güzel oluyor yani. Arkadaşlar ben e, fırında pide yaptım. Ev pidesi. Evde yaptım. Vallahi aynı böyle şey gibi, taş fırını gibi o kadar güzel oldu ki. <clears throat> Lezzetli, çok lezzetli. Bakın altı da böyledir. Ay, lezzetli. Ondan sonra gevrek, hiç kuru da değil. O kadar güzel ki. Yani bak beğenmeseydim gerçekten hiç önermem. Ama gerçekten çok güzel yaptım. Ee, ben yumurtalı yaptım. Ee, iki tane sade kaşarlı, iki tane de yumurtalı yaptım. Bunları doğradım. Şu anda burada yemeğe hazır. Bu da tek e, büyük pide yaptım. Yumurta, bir yumurta kırdım kaşar altında, tereyağlı. Bu da e, şey pizza yaptım. E, kaşarlı, sucuklu. Bu.
Yani çok güzel oldu. Çok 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 güzel oldu. Size tavsiye ederim. Çok güzel böyle. Yani tadı şeyi, gevrekliği çok güzel. Bunun, bunun içine yani hamurunu da çok güzel yaptım, yoğurdum. Arkadaşlar bugünkü menüm bitti. De tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Beğenip yorum atmayı da unutmayınız. Sevgili takipçilerim, Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.